Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları Bursa İnce Medya Grup stüdyolarından sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün yine çok önemli bir konuğum var. Malum önümüz Ramazan ve Ramazan ayı öncesinde ve sonrasında et fiyatları derken bir taraftan gıda, bir taraftan yine tarımla ilgili önemli konular var gündemimizde. Türkiye'nin gündeminde var. Ukrayna'da malum Rusya'nın başlattığı işgal, onlara göre tabii dünyaya göre savaş devam ediyor. Tabii bu konuları da değineceğiz. Sözü fazla uzatmadan değerli konuğumu takdim etmek istiyorum. Uludağ Üniversitesi'nden değerli Veteriner Fakültesi e, hocalarından Profesör Doktor Mustafa Tayar hocamız konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Pandemi öncesi de beraberdik ve iki yıl.
Evet. En son pandemi.
Tabii pandemi başladı, biz buradaydık. Pandemi çok şükür aşağı iniyor. Tekrar e, stüdyodayım. Çok teşekkür ederim.
Evet hocam. Önemli bir zamandayız. Hakikaten pandemi yüzyılda bir işte dünyamızda yaşanıyor. Artık gerçi onunla ilgili de artık grip diye algılayacağız diye araştırmalar da yapıldı, açıklamalar da yapıldı. Onunla başlayalım. E, pandemi ve e, gıda güvenliği hangi aşamadayız? Tabii aşı olanlar var, olmayanlar var, aşı karşıtları var. Bak iyi ki olmamış diyenler var. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere bütün dünyada sorun yaratan bu virüsü toplasak iki gramlık bir şey. Yani bir iki kesme şeker bile olmayan bir ürün dünyadaki yedi milyar insanı evine kapattı. Dünyanın bütün koşullarını değişti. Bize bir takım şeyler öğretti. Yani bir takım olumsuzlukları da vardı. Evlere kapandık ama öğrendiğimiz şeylerden birisi, evet cep telefonu yiyemem, otomobil yiyemem ama yemek zorundayımı öğrendik. Yani pandemiden en iyi çıkardığımız buydu. Aşı karşıtlığı veya karşıt olmamaksa o tartışmalar sürekli devam edecek. Ama bildiğimiz bir şey var. Daha doğrusu bildiğimiz Bilimsel gerçek var ki bu ta şeye kadar e, İbn Sina'dan bir olan gerçek.
Bilimsel bir gerçek var.
Üç doğruda hareket ettik. Bir, de kardeşim böyle bir illet varsa mesafeni koru dedik. Ki camilerimizi bile kapattık. Mesafe korumak adına.
Evet.
İkincisi ellerini güzelce yu dediler. El yıkamayı öğrendik.
Ki sizin yıllardır bununla dersler vermiştiniz.
Yıllardır anlatmaya çalıştık ki altı yüz yıldır söylenen bir şeydi. İşte ben ellerimi yıkadım, mesafemi korudum ve altı yüz yıldır değişmeyen kurallarla da geçtik. Bir de vücudunu sağlam tut diye konuştuk. Aşı olayı biraz açıkçası tartışmalı bir konuydu. Ama bir B şıkkımız olmadığı için mecburen aşılanmak gerektiği sonucuna vardık ama onda şimdi öğreniyoruz ki bir takım yan etkileri var, bir takım bedeller ödeyeceğiz. Yani pandemiden e, bir tahribatla çıktık. Hem psikolojik tahribatla çıktık çünkü artık çocuklarımız o mesafe onlar için korku haline geldi. Artık el öpmeyen, sarılmayan, temas etmeyen çocuklarımız oldu.
Evet.
E, ilişkilerimiz bozuldu. Dünya ticareti tepe taklak oldu. Eğitimi uzaktan yapılabileceğini öğrendik. O bence iyi bir kazanç. Yani çocukları sınıflara tıkıştıralım, anlatılmaya gerek yok. Uzaktan da eğitilebiliri kavradık. Yani böyle bir çıktıyla hareket ettik. Bence pandemide ders almamız gereken konular vardı. Ders aldığımızı umuyorum. Ama gıda güvenliği konusunda hala yapacak çok şeyimizin olduğunu bize altını çiziyor.
Evet, gelelim tabii biraz önce siz de söylediniz, ben de söyledim. Hakikaten bu pandemide yani en önemli alışkanlığımızın tarım olacağını ve dünyada savaşlar evet sudan çıkacak ama bir sonraki sebebi de e, gıda ile ilgili olacağını, bugün petrolü olanlar bile gıda yoksa petrolün bir işe yaramayacağı, yenmeyeceği bir e, madde. Şimdi gıda güvenliği ve tarımla ilgili Türkiye bundan önceki yıllarda biz biliyoruz ki eski bakan Faruk Çelik zamanında havza bazlı üretim ve işte et üretimini kendi ülkesine yeten bir ülke statüsündeydik ama son gelinen noktada hakikaten ciddi sıkıntılar olduğunu gördük ki Et ve Süt Kurumu geçtiğimiz haftalarda yüzde elli zam yaptı. Sonrasında kuyruklar azalsın diye diyen genel müdür görevden alındı. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Önce şöyle söyleyeyim. Şimdi burada hani Faruk Başkan'ı bir kez daha saygıyla anmak gerekiyor Sayın Bakan'ı. Çünkü görev yaptığı sürece gerçekten doğru teşhis koymuş ve doğru bir reçete uygulamaya başladı. Ama maalesef bu bürokratik yapı, yani siz yukarıda nasıl karar alırsınız ama aşağıdaki bürokratlar buna biraz bir şekilde engel olmaya çalışırlarsa maalesef engel olabiliyorlar. Yani o süreç gerçekten Türkiye için bence ciddi bir kayıp oldu. Çünkü yani o dönemde o havza bazlı üretim, ineklerin kesime gitmesini yasaklaması, stratejik kararlar almak kolay değildi. Ama sağ olsun Sayın Bakanım doğru bir istişareyle doğru bir yol haritası çizmeye başladı ama maalesef hani çok benim de anlamadığım bir süreçte o bürokratların alttaki o düzenleri diyeyim, o operasyonu kesti.
Ki bakanlık değişimi sonrasında da zaten projeler rafa kaldırıldı ve baktık ki ne kadar yanlış olduğunu görmüş olduk.
Rafa kaldırıldı. Ee, heh. Ama şu anda geldiğimiz noktada neyi konuşuyoruz?
Onu konuşuyoruz.
Ee, onu konuşuyoruz. Yani biz artık tekrar havza bazlı üretime geçelim, üretimi destekleyelim ve dışarıdan ithalle, ikameyle bunu çözemeyiz. Mutlaka kendi kaynaklarımızı dönmemiz gerektiğini öğrendik. Ve şu ifade var, o sık sık kullanılan Türkiye kendi kendine yeten yedi şanslı ülkeden biridir ifadesi aslında İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmış bir süreçtir. Çünkü Dünya Savaşı var, her türlü ticaret durmuş durumda. O yüzden bakılıyor, diyor ki Türkiye ve geri kalan altı ülke üretimine kendi halkını doyurabilir. E şu anda Ukrayna ve Rusya savaşını düşünün. Buğday yok ve hepimiz paniğe düştük. Farkında mısınız? Dedik ya biz buğdayda kendi kendine yetebilir miyiz acaba? Çünkü oradan gelmezse üretmem gerekir. Havza bazlı üretimim olmalı ve ihtiyacım kadarını üretmeliyim. Ben Faruk Bakanımla bir iki vesileyle birlikte olduk. O zaman şunu konuştuk. Yani Türkiye eğer doğru bir tarım politikası uygularsa bırakın Türkiye coğrafyasını beslemeyi, Türkiye'ye gelen elli milyon turisti besleyebildiği gibi Orta Doğu'ya da hizmet edebilecek potansiyele sahibiz. Yeter ki o doğru gözlükle bakalım ve doğru teşhis koyabilelim.
Evet ki Hollanda İstanbul kadar bir Konya'dan daha küçük yer, elli milyar altmış milyar dolarlık ihracat yapıyorlar.
Bir yer, Konya'dan daha küçük bir yer.
Hakikaten önemli. Şimdi Sayın Hocam, tabii siz Veteriner Fakültesi de bilim adamı olarak bununla ilgili, bu e, tarımla alakalı ve e, et lobisiyle ilgili bundan önce söylediğiniz, bakın iki yıl önce, üç yıl önce sosyal medyada defaatlerce uyarılarda bulundunuz ama biz ne hikmetse böyle artık yani işin sonuna gelince bazı dersleri almaya çalışıyoruz. Pekala bu fiyatlar ne olacak? Türkiye bu girdaptan nasıl çıkacak?
Valla şöyle söyleyeyim. Şimdi bir sihirli değnek yok. Yani bir kere önce bunu konuşmamız. Önceliğe almamız gerekiyor. Türkiye'yi düşünün. Bundan bir on sene önce, on beş sene önce İsrail'in bize verdiği bir tane Heron'dan umutlanıyorduk. Ama şu anda kendi İHA'mızı, SİHA'mızı yaptık ve dünyaya satabiliyoruz. Çünkü zaruriyet bizi üretime, çözüme getirdi. Şu andaki durumda da hiçbir sihirli formül yok.
Evet.
Ama biz biliyoruz ki Anadolu toprakları işte on bin yıldır tarım yapan, tarıma dayalı verimli topraklar. Bizim tekrar ona dönmemiz gerekiyor. Başka bir B şıkkımız yok. Ve şu andaki Sayın Bakan da Et Balık Müdürü'nü görevden de alması değişen bir şey olmayacak. Çünkü mevcut oturan müdür de elindeki malzemeye bakacak. Bizim mutlaka ve mutlaka üretime yönlenmemiz gerekiyor. Yani tarımsal üretimin öneminin farkına varmamız gerekiyor.
Ve e, tabii tarım yapılacak alanların da boş kalmayıp üretim olması gerekiyor ki işte buradan saman ihtiyacı, diğer ihtiyaçları da karşılansın.
Bakın şöyle söyleyeyim. Evimizin balkonundaki saksıya bile bir şeyler ekmemiz gerekiyor. Yani maydanozumu oraya ekmem gerekiyor. Bu kadar net söylüyorum. Bırakın arazileri ekmeği. Hani maydanoz beş lirada isyan ediyorsanız otur balkonuna bir maydanoz ek, maydanoz ucuza mal et. Başka seçeneğimiz yok. Yani bu bizim olmazsa olmazımız.
Kurtuluş reçetemiz burada diyorsunuz.
Yani bir kere üretimi Daha da kötü bir şey var. Şimdi bizim e, üreten kesimin yaş ortalaması elli dörde çıktı. Artık genç nesil tarımsal üretimde yok. Türkiye'de otuzun üzerine ziraat, otuzun veteriner fakültesi var. Buradan mezun arkadaş hepsinin hayali bakanlığa atanayım, masa başında oturayım. Hayır, ziraat mühendisi, veteriner hekim masa başında görev yapmaz. Çizmesine gelecek, tarlaya ve ahıra girecek. Başka çözümümüz yok. Ve biz üretime öncelik vermek zorundayız. Yani işte gördünüz şu anda eğer işte dünya bas bas var. Et fiyatı, geç sırayla bakın, şeker, yağ, hep böyle burada bir oyundan oynadığın mutlaka farkına varmamız gerekiyor. Ve o zaman da dönüp üretim, üretim, üretim. Bir seçeneğimiz yok.
Çıkış noktamız bu. Gelelim Rusya-Ukrayna işgali dese de Rusya dünya savaş oldu. Ayan beyan ortada. İşte Kiev'e doğru hala hazırda bir ayı geride kaldı. Bu arada e, savaşa hayır, e, no war demeye devam ediyoruz. Ama savaş devam ediyor. Masum insanlar hayatlarını kaybediyor. Kalan ülkelerini savunmak için. Peki e, akaryakıt fiyatlarındaki artış, yine gübre fiyatlarındaki artış. İşte bakıyoruz saman ihtiyacımız bile kendi ihtiyaçlarımızı karşılamıyor. Bununla ilgili ihracat yapıyoruz ki işte tahılla ilgili ve yağla ilgili Ukrayna ve Rusya'dan aldığımız için yüzde altmışlar, yetmişler, yüzlere varan zamlar var. Neler söyleyeceksiniz? Bu girdaptan nasıl çıkacağız Sayın Hocam?
Valla şöyle söyleyeyim. Bir kere hani millet olarak biz çok fazla gaza gelme alışkınız biliyor musunuz? Şimdi bir haber çıktığı zaman hürra ayçiçek yağının cumhuriyeti.
Arz talebi bozuyoruz dengeyi diyorsun.
Yani ayçiçek yağı mutfağın beslenmenin olmazsa olmazı değil ki. Eğer biz hani tüketici olarak gidip de sekizer tane ayçiçek almazsak, yağ almazsak zaten o durur ama önce biz bir arsızlık etmeye başlıyoruz. Şimdi o Et Süt Kurumu'nun müdürünün söylediği gibi et ucuz deyip kuyruğa girip almaya on kilo kuyruklar uzayınca da garibim de dedi ki yani, bunu azaltalım.
on kilo alayım, yüz kilo alayım.
Yani bizim millet olarak böyle bir zafiyetimiz var. Bir şey duymaya görelim yani. Şeker, saldır depola. Yani şu anda ben inanıyorum hani kriz, yokluk falan diyoruz. Her evde böyle bir yedekte bir beş litre on litre yağış, bir çuval unu şekeri vardır. Biz böyle bir e, zihniyette hareket ediyoruz. Ama tabii ki Rusya Ukrayna krizi dünyaya şunu öğretti. Daha doğrusu bizi buraya empoze ediyorlar farkındaysanız. Yani dikkat edin, kriz var, şu var. Hayır, bizim buğday üretimimiz ihtiyacı karşı o fazla diye konusu bile bizim ithal edip makarna işleyip sattığımız buğdayda sıkıntımız var. Yoksa bu sene evet Türkiye kendi yeten ülkedir. Ben seneye işte soframda ekmek bulacak buğdayım var. Ama haberlere dikkat edin, ihtiyaç öyle var. Hayır kardeşim, Türkiye ihraç ettiği, ithal ettiği buğdayı makarna işleyip satıyordu. Ben orada zorlandım. Makarnacıların bir zoru. Yoksa fırınlar için unum ekmeğim olacak. Çünkü şu anda işte bu sene Allah yine yüzümüze güldü. Bol kar, yağmur oldu.
Yağmuru falan çok vardı.
Ama işte bizim önce bir kendimize güvenip şöyle bir kendi kendimizi ayağımızı ateş etmemiz gerekiyor. Şimdi ete gelince, ette gerçekten bir sıkıntı yaşadık. O rüzgar üreticiyi soğuttu ve İneklerini kesime sevk etti. İnek kesilmesi demek yerine konması en az üç yıl ihtiyacımız var. Orada kaybettik. Şimdi açıkçası turizm biraz sekteye vurdu. Ne yalan söyleyeyim, seviniyorum. Çünkü bir kırk milyon turist gelse onlar da et tüketecekler. Kırmızı et fiyatı e, kurban geliyor.
Daha da yükselecek. Arz talep dengesi değişecek.
Ya o yüzden bizim yani e, şu alışkanlıklarımızı bir vazgeçmemiz gerekiyor.
Şimdi Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde Tokat'ta çiftçilerle bir buluşma yaptı. Orada mesela yine Tarım Bakanı Vahit Kirişçi dedi ki işte efendim biz dedi karkas dışarıdan et alacağız. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan orada konuşup bırak dedi dışarıyı, biz yerli üreticiden et alalım, onu çözelim diye. Yani bu çözüm biraz geç kalmış değil mi size?
Bakın şöyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanı'nın hani e, yerine kendinizi koyun. Uğraşsın sorunlara bir bakın. Ukrayna'da o var. Oysa oraya çözümü götürecek kişi Bakan Bey de değil. Bakan Bey'in ekibi. Tarım Bakanlığı'nın bürokratları, genel müdür. Efendim çözüm önerimiz budur. Formül budur. Cumhurbaşkanı sadece bir satıra karar. Ama bizde maalesef bürokratların bir kısmı, çoğunu tenzih ediyorum, böyle hani e, olumsuz olsun diye çalışan, çabalayanlar var.
Çabalayanlar var.
Onda çok bariz gözüküyor. Allah'tan bence yine e, Tarım Bakanı biraz da hani e, sert girdi ve doğru girdi. Ama e, öyle hani karkas fiyatı falan konuşacak durumda değiliz biz.
Evet.
Ve önümüz e, işte şimdi Ramazan'da bakın, Ramazan'da bizim her sene, yani ben çocukluğumdan bilirim, Ramazan fiyatlar zaten bir böyle yükselme trendine, bir esnafımız abi hazır müşteri geldi yükselir. E biz zaten bu konuya meyyaliz. E şimdi kırmızı et fiyatı ben söylüyorum Ramazan üstü daha da yükselecek. Buna hazır olun.
Yükselecek. Şimdi gelelim bu fiyatların yükselmesinde devletin işte akaryakıt zamları, diğer zamlarla ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Gerçi geçtiğimiz günlerde yine Cumhurbaşkanı özellikle gıda ürünlerinde yüzde on sekizlik vergi dilimini yüzde sekize çekti ama bunun uygulamaları bir türlü görmüyoruz hocam. Nasıl değerlendiriyoruz? Bununla nasıl mücadele edeceğiz?
Ya bakın şöyle söyleyeyim. Şimdi biz dediğim gibi üretici dediğimiz kesim bugün Bursa'nın Karacabey köyüne, Gümüşhane'ye, Kars'a nereye gidersin artık en ücra köy bakkalında bile şey var. Bütün o gazlı içecekler var. Hazır makarna var. Artık insanımız üretimden yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Eziyetli bir iş. Yani hayvancılık dediğiniz iş yirmi dört saat yapılan bir iştir. Yani cenaze bekler ama hayvanın yemini suyunu vermek zorundasın.
Beklemez, aç kalır yoksa.
O yüzden bizim şu yaşadığımız son on beş böyle bir lale devri yaşadık biz. Yani kazan üretmeden tüketmeyi öğrendik. E, kredi kartları hepimiz deli gibi harcam. Şimdi artık e, Frene basıp daha ölçülü, daha kontrollü git. Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bakın ekmek, buğday diyoruz değil mi? Bakın Bursa'da çöpe atılan ekmeklerle her sene Bursa'da beş tane ilkokul yapılır biliyor musunuz? Bir yandan ekmek diyoruz, yokluk diyoruz, fakirlik diyoruz ama biz çıkın şimdi etrafınızdaki çöplere bakın, evinizdeki çöplere bakın, çöpe hala ekmek atıyoruz.
Yani ki ekmek fiyatları da yani bir buçuk liradan şu anda üç liraya çıktı.
O üç liraya çıktı. Heh.
Yani yüzde yüz bir zam var.
Heh. Ama
Ama bunun üreticiye katkısı çok o kadar yok. Yani şimdi gübre, bir çuval gübre elli kilo yüz elli lirayken şu anda beş yüz lira olmuş.
işte bakın burada da işte yine Faruk Bakan'ın kulağını çınlatalım. Şu havza modeli olursa o bölgedeki çiftçiler için toptan gübre alımı, toptan alım diye bakılıp yönetilirse ve verimli olursa o zaman o köyde atıyorum yirmi tane traktörün yapacağı işi iki traktörle yaparsınız. yirmi traktörün harcadığı mazotu düşünün, iki traktör, on sekiz traktörün harcadığı mazotu kurtarırım.
Mesela tarımla ilgili, mesela çiftçilerle ilgili işte sübvanse etme noktasında işte mazot yardımı veya yarısını, yarı fiyatına veya farklı alanda çok ciddi desteklerin verilmesi gerekiyor ki. Çünkü görüyoruz, hani duyuyoruz, ben de Ben de mesela sütün Dünya e, Süt Örgütü işte bir lira, bir lira mı zam yapıldı? bir lira zam yapıldı. E yine karşılamıyor. dört yetmişti, beş yetmiş oldu. Şimdi sütçülere bakıyorsun ya çok zahmetli. Hani benim tanıdıklarım da var, çiftçi arkadaşlarım. İşte burada Akçalar'da olan e, tanıdıklar var. Necmi kurtarmıyor yani, biz bırakıyoruz. Gidiyorlar tarlalarını, bahçelerini ev yaptırıyorlar yani.
Necmi Bey bakın olay şu, ben belki acı olacak ama Ankara'dan Bursa'yı, Kars'ı, Urfa'yı yönetemezsiniz. O yüksek bürokrat katında aldığınız kararlar e, Karacabey'in işte Kemal Paşa'nın köylerine inmez. O yüzden arkadaşların çizmelerini, tulumunu giyip biraz aşağı inmeleri gerekir. O yüzden bir ifadem var, belki çok ağır gelecek ama e, ben bakan yerine olsaydım üst düzey bürokratların C V'lerini alırdım. İsimlerini silip Türkiye'nin belge rekortmeni yüz işletme yollardım. Eğer o arkadaşları mülakata çağırıyorlarsa o arkadaşlar yola devam ederdim. Çünkü yani bu kararların çok önceden alınması, bu teşvik çok önceden yönetilmesi gerekiyordu. Burada sıkıntımız şu: biz Türkiye'deki hayvan varlığını bilmiyoruz. Bakın ben bugün Brezilya'daki hayvan varlığını biliyorum. Bugün Amerika'da kesilen etlerin sayısını öğleden sonra öğrenebilirim. Ama Türkiye'de ne kadar büyük baş var, ne kadar küçük baş var, kayıtlarım güvensiz.
yirmi birinci yüzyılda o daha ona geçemedik. Yani hayvanların denetimi, kontrolü ha.
Ha, onu ha, ha, daha sayısını sayısını bilmiyorum.
Ki onların bilinmesi lazım ki ileriye yönetme noktasında olsun.
Yönetebileyim, plan strateji yapayım.
Ee, hocam e, tabii çok soru da var. E, tabii önümüz Ramazan, bu et fiyatları yüksek. Vatandaş ne yapacak? Kırmızı et yemesin mi?
Aa, şöyle söyleyeyim. Şimdi bir kere hepimizin kabul ettiği bir dönem var. Zor bir dönemden geçiyoruz. Yani bu dünyanın geçtiği zor bir dönem var. Türkiye'nin geçtiği zor bir dönem var. Ve gerçekten hepimiz için bir e, Zor bir süreç. Ama Ramazan bizim için paylaşma sürecidir ve hoşgörü sürecidir. Ben bunlara bakınca işte bu süreci daha verimli geçirebileceğimizi düşünüyorum. Ee, ama et fiyatlarının yükselmesi, haklısınız. Ee, şu anda gitgide yükselecek ama bir kere biz e, şunu düzenlememiz gerekiyor. İftar sofralarını hatırlıyor musunuz geçen sene? Sofradan kalkınca bir bak o sofrada üç kişi daha doyacak, yiyecek israf edilir. O yüzden ben gıda israfını bu Ramazan'da biraz altın çizilmesinden yanayım. Haklısınız yani hepimiz için zor bir dönem. Evet, pazara gidiyorsunuz, iki elma, iki kıvırcık, iki yüz lira para verip çıkıyorsunuz.
Yani on lirayı geçmiş yani.
Heh, heh.
Pazarda herhangi bir sebze meyve on liranın üstü.
Ya fiyat standart on lira. E şimdi bu koşullarda çok da hani e, açık hepimiz kendimizi kurtarma derdindeyiz.
Evet.
Aman evimin çorbam kaynasın.
Ki bir de enerji zamları var. Yani burada girdi mesela bu üreticiler, çiftçilerle ilgili de çok dertli çiftçiler.
Elektrik, doğalgaz.
Yani şimdi elektrik parası, pompa parası işte çekiyorlardı. beş lira veriyordu. Şimdi on milyar lira veriyorlar. Veremiyoruz diyorlar. Kapatacağız diyorlar. E, dükkanı kapatanlar var.
İşte kap
Esnaf var, kasap var.
ya işte o yüzden hani bakın iki seçeneğimiz var. Ya oturup sabaha kadar ağlarız. Bittik, mahvolduk, öldük, bittik. Ama bunun bir sonucu yok. Bence oturup tekrar üretime yoğunlaşmamız gerekiyor. Ben dahil bu işte bu ülkede hani ekmeğini yiyen, bu ülkeye borçlu olan herkesin taşın altına elini koyması. Yani bu sadece Cumhurbaşkanı'nın sorunu, Tarım Bakanı, bu hepimizin sorunu ve hepimiz bu el bir çözüm üreterek hareket etmemiz gerekiyor.
Evet. Şimdi üretim diyorsunuz. Evet biz de diyoruz. Gazeteci olarak söylüyoruz. Ama üretimin teşvik etme noktasında ciddi sıkıntılar var. Girdi maliyeti hep oraya geliyoruz. Yani devlet bunu daha üst seviyede destek vermesi gerekmiyor mu hocam?
Bakın işte deminki yere dönüyorum. Bürokrat arkadaşların önce bir varlığı ortaya koyması gerekir. Yani söyleyeyim işte burada üç bin başlık bir süt üreticisiyle yedi ineği olan adama aynı teşvikle yaklaşamazsın. Aynı vizyonla bakamazsın. Yani bir kere sayman gerekir. Yani Bursa'da eğer hayvancılık bir şey yapacaksanız kaç tane hayvanın var bileceğim ki teşviği ona göre tanımlayacağım. Bugün yani teşviğin verildiğinde işte biliyoruz ki e, resmi rakamların çok altında bir hayvan varlığımız var. Bunu teşhis etmemiz gerekiyor. Teşviği kime nasıl vereceksin? Yani ben biliyorum hiç hayvancılık ilgisi olmayan kişiler buradan teşvik alıyorlar. Bir şekilde ayarlıyor. Ben bankadan kredi alıyorum. Tarım için kredi alıyorum. Dönüp burada o parayı faizle, faize yatırıyorum. Yani benim açıkçası ellerimi kesmeniz gerekiyor.
Evet.
Yani çünkü ben tarıma yatırım yapmalıyım. Burada gerçek üreticinin yakalanması gerekir. Bunu da Ankara'da yakalanmaz. Bu ilçede, ilde devlet adına görev yapan bürokrat arkadaşların görevi.
Veya aslında o kararlar alınırken bakanlık, genel müdürlükte burada bir çiftçi, bir üretici, birileri olsun, onların da söz hakkı olsun söylesin.
Ama orada şu oluyor.
Yoksa ki hani dönümde yüz lira mı? Mesela teşviklere bakıyorum.
Yok yok hiç böyle.
Dönümde yüz lira verseniz ne olacak, vermeseniz ne olacak?
Ha, ama şu var. Şimdi Bakan Bey'le konuşulacak kişiler buradaki bürokratlar seçiyor. Diyor ki sen, onlar çok temiz çocuklar.
Hı.
Hayır, Canı yanan eşekten düşenler derdini anlatmalı. Onlara kulak verilmeli. Onun yolu da işte kanalları açmaktır. İletişim kanalını açmak. O kanallar toplanacak. Bakan Bey de bir kağıdın üzerine notunu Cumhurbaşkanı paylaşıp harekete geçeceğiz. Yani ben o kadar da karamsar değilim ama biraz ter dökmemiz gereken bir süreç.
Evet, e, programımızın sonuna geldik hocam. Tabii önümüz Ramazan dedik. E, hijyenle ilgili tabii siz çok hassassınız.
Estağfurullah.
Okullarda eğitimler verdiniz, öğrencilere verdiniz. İşte ilkokul, ortaokul, lise, üniversitede öğrencileriniz de var. E, vatandaşlar bu Ramazan'da özellikle et ürünlerini, işte tavuk ürünlerini alırken nelere dikkat etmesi lazım? Neler yapması lazım? Neler yemesi lazım hocam? Sizin bir de kitabınız çıktı herhalde, onu da söyleyelim.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Yani Ramazan dediğim bizim için çok özel bir süreç. Yani Ramazan aç kalmak değil. Ramazan hani biraz kendine dönmek, kendini terbiye etmek ve bu pandemiden çıkışta da ne olursunuz yine ben altını çizeceğim konu Ramazan'ın paylaşım olduğunun farkına varalım. Hani o komşusu açken tok yakan bizden değildir düsturuyla hareket edip Ramazan'ın bu paylaşımını, bu kardeşi mutlaka devreye sokalım. Alışveriş yaparken ne olursunuz yani bu çılgınca o stokçu zihniyetiyle hareket etmeyin. Eleştiriyoruz, ben de yapıyorum. Aman diyorum eve yedek yağ alayım. Hayır ya bir, bir durun, bir frene basın.
Zam gelecek. E bir daha gelecek zam gelecekse.
Ha, gelecek ama ne olur etiket okur yazarı olalım. Neye para verdiğimizi bilelim. Yani etiket okur yazarı olmak demek şu. Şimdi kıymanın yüz elli liraya satıldığı bir yerde elli liraya sucuk olmaz. Şarküteri ürünlerine böyle dikkat etmemizin gerektiğini düşünüyorum. Ve mümkünse de bu Ramazan alışverişini, alışveriş yaparken hanımlarımıza biraz daha hani bu işlere baktığı için biraz daha e, okur yazar olarak hareket etmek. Biraz daha hani o abartı diyeceğim. Hani şimdi beş yıldızlı iftar sofraları yapalım yerine daha mü- şey mütevazi, daha paylaşım yönelik sofralarla bu Ramazan'ı bir böyle bir geçirelim. Ama ben özel altın çizeceğim bu Ramazan'da şu çöpe atılan ekmekler ve e, atılan yemekleri ne olursa altını çizelim. Yani kimse bana şunu söylemesin. Haklısınız. Evet, ülkede gerçekten şartlar çok zor. Gerçekten asgari ücretle ev geçinmek çok zor ama ne olur şu programı izleyenler biraz sonra gidip evlerinde, kendi evlerindeki bir e, çöp bidonuna bir baksınlar.
Evet evet, çok önemli.
E, bana
Ki bununla ilgili de videolar var zaten. Hani o ekmekler nasıl değerlendirilir falan filan diye.
ya, ya ne olur ne gider. O yüzden bence yani e, haklısınız, sıkıntı var ama biz millet olarak nice badireler atlattık.
Bunlar da aşılacak diyorsun.
Bunlar da aşılacak ama el birliği aşacağız. Yani ben aşmaya çalışırken siz ve öbürü ayağımdan ateş etmeyecek. Hani dışarıdan gelenlere karşı defans koyarız ama ne olursunuz bizle beraber olan, aynı havayı soluyan insanlar da aynı pencereden baksınlar.
Evet.
Önerim bu.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Son cümlenizi alalım. Ramazan ayı öncesi.
Valla Ramazan dediğim gibi bolluk bereket ayıdır derim. Ben bütün izleyicileri sizin kanalınıza Ramazan'da e, Nice nice Ramazanlara sağlıkla, afiyetle diyorum.
Evet, çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, bugün çok değerli Uludağ Üniversitesi'nden Veteriner Fakültesi hocalarından değerli bilim adamı Profesör Doktor Mustafa Tayar hocamızla birlikteydik. Tabii e, tarımda yaşadığımız sıkıntılar, şu anda ülke olarak yaşadığımız sıkıntılar, Ukrayna-Rusya savaşının etkileri, işte gıda zincirindeki aksaklıklar ve Türkiye'deki gıda fiyatlarının artışı konuştuk. Ve tabii önümüz Ramazan, biz de şimdiden tüm izleyicilerimizin mübarek Ramazan gününü tebrik ediyoruz. Allah nice nice Ramazan aylarına sağlık, sıhhat, huzur içerisinde kavuşmamızı nasip eder. Efendim bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle bizleri sosyal paylaşım siteleri Facebook, Twitter, Instagram ve TikTok'tan ve YouTube'dan da takip edebilirsiniz. Efendim Allah'a ısmarladık, hayırlı günler.